Merhaba arkadaşlar. Bugün size parkımızı gezdireceğiz. Ve bu parkta size park aletlerimizi göstereceğiz. Ee, tabi hatırlıyorsunuz ki demin attığımız spor aletleri videosu vardı. Ve bugün biz video yapmak istedi canımız iki tane. Ve bugün de parkımızdaki her şeyi göstereceğiz. Ee, arkadaşlar e, ilk önce neyden başlayalım? Atakan Bey söylesin.
Kaydıraklarımıza gidelim.
Okey. Hadi bakın.
Hadi arkadaşlar kaydıraklara gidin, kaydıraklara. Ha, bu arada tam yanımızdan Çılgın Emir de geliyor. Bu bizim parkımıza en çılgın çocuğudur. Ona Çılgın Emir diyoruz. Bu ilk dönenceli kaydırağımız. Buradan kim kayacak?
Ee, ilk olarak ben kayabilirim.
Evet, şu an Aslan Bey kayıyor.
Hadi bismillah.
Söylemeyin, kaydırak ıslak. Hadi kay kay.
Abi be ben buraya sığmıyorum.
Evet, onu trolledik, kaydırak ıslattı.
Abi be böyle işte ben bunun ıslak olduğunu biliyordum ama kaydım.
Troll. Hadi diğer kaydıraklarımızı gezelim. Hemen gelsin.
Arkadaşlar Atakan böyle gördüğünüz gibi güzel trolledi.
<laughs> Evet.
Evet sen kayacaksın.
Ama burası çok ıslak. Arkadaşlar biz burayı direkt gösterelim. Yoksa kötü olacak. Biz burayı direkt gösterelim yoksa anneler bizi döver.
Ee, arkadaşlar bu bizim e, en heyecan verici kaydırağımız. Ben
Wow! Wow!
e, evet arkadaşımız çıldırdı. E, ben bu kaydıraktan kaydığımda canım çok yandı. Bu hiç iyi de, iyi de olmadı.
Gerçekten yandı mı?
Kar kemik kırar ya bazen.
Evet.
Buz olursa kemik kırar.
Ka- kar, karda kaydım ve bu hiç iyi olmadı.
Çok acıtıyor.
Arkadaşlar.
Ben de kaydım.
E, arkadaşlar e, şimdi size rastgele göstereceğiz. Yani avlumuzu avlumuzu göstereceğiz.
Şimdi hemen aşağı inelim.
Evet, rastgele.
Evet arkadaşlar şu an geri döndük. Şimdi nereye gidiyoruz Hasan Bey?
E, arkadaşlar şimdi size avlumuzun içini birazcık kısa geçip göstereceğiz.
Hı hı, hemen gidelim.
Hadi bakalım Atakan.
Hemen biz gidelim oraya. Sonra video başlatacağım. Evet arkadaşlar şu an buradayız. Bak parkımız da tam şurada.
Biraz kısaca geçeceğiz. Şimdi annemiz
Burada da bizim havuzumuz.
ee, kardeşim dikkat et, tam da düşecek ha.
Aslında havuz değil diyebiliriz. Şimdi nereye gidiyoruz Aslan Bey?
Ee, şimdi size e, bizim gittiğimiz dükkanın tersinden geliyoruz.
Oo, tersinden mi? Neden tersinden gidiyoruz ki? Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar evet. Şu an on dakika ya da üç saniye ya dört dakikaya falan bunu bitirmemiz lazım, yoksa video bir anda kapanacak, çok kötü olacak. Aslan Bey hemen bu videoyu bitirelim, tamam mı?
Tamam. Ve tersine geliyoruz.
Evet.
Ee, ve en son annemizi gizli gizli bir bakalım.
Tersinden buraya geldik.
Seni göstermiyoruz.
Evet evet. Evet evet. Evet arkadaşlar kaçın gizlice. Bizi görmeden kaçın. Aa, gördüler gördüler gördüler. Gördüler. Arkadaşlar biz kurtulalım. Kurtulalım. Gelecek.